Değerli masif ustası nokta com takipçileri, e, Gaziantep'ten Hakan Bey ve eşi Eren Hanım için yüzde yüz fırınlanmış sedir ağacını üretmiş olduğumuz dört adet kapağı ve dört adet çekmecesi bulunan gardırop ürününü görüyorsunuz. Daha önce tanıtımını yapmış olduğumuz e, ve yine sedir ağacını üretmiş olduğumuz gardırop ürününden, ürününden biraz hem ölçü olarak hem de mimari anlamda biraz farklılıkları var. Ana hatlarıyla aslında bir, ürünler birbirlerine çok benziyor. E, dört adet kubbe formda kapağı var bu ürünün de. Şöyle iç tasarımını gösterelim. Önce kapağı, kapakları açarak. Diğer üründe olduğu gibi bu üründe de üstte yüklük bölümü, sol taraftaki dolapta üstte yüklük bölümü, bir adet askı çubuğu bölümü, askı bölümü, altta raf olacak şekilde üretimini yaptık. Sağ taraftaki dolapta ise tamamen raflardan oluşan bir bölüm mevcut. Yine diğer üründe olduğu gibi, şurada daha önce tanıtımını yapmış olduğumuz diğer üründe olduğu gibi bu üründe de çift açılım frenli tandem ray sistemi kullandık. Böylece çekmeceler sonuna kadar açılıyor. Gördüğünüz gibi hızlıca kapatılsa bile yavaşlayarak kapanıyor. Bu sağ taraftaki ürünün sol taraftaki üründen farkı, buradaki ürün kapakları tamamen üzerinde herhangi bir döşeme vesaire olmaksızın tamamen ağaç görüntüsüne sahipken, sağ tarafta şu anda tanıtımını yapmış olduğumuz üründe ise hem kapaklar şöyle gösterelim, hem de çekmece önleri jüt kumaş ile döşenmiş bir şekilde üretimini yaptık. Hem dış kapakların dış yüzü hem de iç yüzü şöyle gösterelim. Tamamen jüt kumaş döşemeli olacak şekilde ürettik. Ürün gerçekten, yani jüt kumaş e, çok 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 yakıştı. Yani bizim bizim de işin doğrusu bu kadar yakışacağını tahmin etmiyorduk. Özellikle ağacın rengiyle de çok uyumlu oldu. Daha önce tanıtımını yaptığımız bu sol taraftaki sedir gardırop ürününde herhangi bir boya işlemi yapılmamıştı. Sadece üzerine ipek mat cila atmıştık. Ama bu sağ tarafta şu anda tanıtımını yapmış olduğumuz e, üründe ise üzerine açık renk ceviz uygulaması yaptık. E, üründe kullanmış olduğumuz ağacı ve ürünün rengini korumak içinse yine ipek mat cila ile cilaladık. Üründe kullanmış olduğumuz renkle e, jüt kumaş döşemenin rengi birbirini çok güzel tamamladı. Yani sedir ağacı ile ilgili e, şey yaptığımızda daha önce e, tanıtımını yaptığımız ürünlerle alakalı olarak kısaca bahs-, e, detaylı tanıtım yapmıştık ama kısaca yine bahsetmek gerekirse sedir ağacı ülkemiz e, coğrafyasında yetişen en kıymetli, en kaliteli ağaçlardan bir tanesi. E, katran ağacı olarak da bilinir. Çam, tü, çamgiller familyasından bir ağaç olmasına rağmen e, norm, çamın özelliklerinden çok farklı özelliklere sahiptir. En önemli özelliği doğal e, reçinesi sayesinde ağacın hiç ağaca hiçbir şekilde kurt vesaire e, musallat olmuyor.
Dış mekanda kullanılsa bile bir mesela yemek masası üretilse ve dış mekanda hiç üzerine koruyucu cila vesaire gibi malzemeler uygulamadan dış mekanda bırakılsa, uzun yıllar boyunca bırakılsa bile hiçbir şekilde e, ağaç kurtlarının vesaire temas etmesi mümkün değil. Bir de sedir ağacının kendi doğal bir çok güzel bir aromatik kokusu vardır. Bu e, astım vesaire gibi hastalıkların tedavisinde özellikle e, saunalarda falan kullanılan bir ağaç türü, gemi yapımında kullanılan bir ağaç türü. Çok kaliteli bir ağaç türü. Ancak e, şeysizce, e, bilinçsizce kesiminden dolayı maalesef devlet e, tedbir almak için kesimine kısıtlama getirdi. Bu da fiyatları bir hayli yükseltti. E, sedir ağacı bulmak piyasada bir hayli zorlaştı. E, maalesef çam ağacından üretmiş olduğu ürünleri sedirden ürettik diye son kullanıcıyı maalesef yanıltan firmalar olduğunu biliyoruz. Sedir ağacının damar yapısı aslında şöyle göstereyim. Bambaşka bir damar yapısı vardır. Çam ağacına falan pek fazla benzemez. Ağaç türü familya olarak çam ağacına, çamgillerden olmasına rağmen bakın şurada katran yuvalar deniyor. Reçinesi. Bu şekilde katran damarları çam ağacında bulunmaz. Ürüne tekrar gelecek olursam her iki üründe daha sonra e, Antep'e sevkiyat aşamasına geçiyoruz. Daha sonra yine Hakan Bey ve Eren Hanım için üretmiş olduğumuz gardıroplar, şey, e, karyolalar, şifonyerler, komodinler gibi ürünlerin de tanıtımını ayrıca yapacağız zaten. E, Eren Hanım ve Hakan Bey'in uzun, ürünlerini uzun seneler boyunca mutluluk içinde kullanmalarını temenni ediyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.